Oo, ben dead emrecan kırk beş. Bugün ise ne mi yapıyoruz? Megalodon evcilleştireceğiz. Yani derin suların en tehlikeli hayvanını Megalodon'u evcilleştireceğiz. Hep birlikte başlayalım bakalım. Şimdi birader şimdi giyinelim. Şu kostümü takalım. Şunu takalım. Şunu takalım. Beyler zor olacak bu. Vallahi hayırlısı olsun. Allah yardımcımız olsun. Orada, orada geliyor, geliyor. Gel, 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 gel. Oo, bayılttım. Lan. Çabuk, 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 çabuk hocam hadi. Hadi, hadi, hadi Meg, hadi Meg. Hadi Meg. Beyler megalodonumuz oluyor. Hadi bakalım. Eğerini de yaptık. Kaç seviye? Hadi oğlum ya. Hadi ya. Allah'ım hadi. Hadi Meg, hadi Meg. Megalodon'u yapıyoruz ya. Derin suların en tehlikeli hayvanını evcilleştiriyoruz arkadaşlar. Derin suların en tehlikeli hayvanını. Hadi hadi. Yiyor mu? Hadi. Hadi.
Başka mek yok Allah'tan. Hadi abi, hadi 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 oğlum, hadi güzelim. Hadi bebeğim benim. Beni mutlu et. Bir de dört seviye arkadaşlar yani. Neymiş? Vahşi erkekmiş. dört seviye güzel ya. dört seviye iyidir arkadaşlar yani. O kadar da kötü değil. Yani daha iyisinin olmasını tercih ederdim ama ne güzel. Aslında Megalodon da iyiymiş yani. Bunun ismini ne koyalım biliyor musun? Dead Emrecan kırk beş mi koyalım? Yok. Fenerbahçe koyacağız bunun ismini. Fenerbahçe. Fenerbahçe. Hadi abi. Yerse diğer meklere yakalanmadan. Abi diğer mekler yok. Biraz bakıyorum da. Hadi abi. Hadi baba. Hadi baba. Ye şunu artık. Ye şunu. E çocuklar bunun için güzel bir like atarsınız herhalde artık ya. Evet. Bunun için like beklerim inşallah. Evet. Şu an bakıyorum etrafa da. Aha yiyor. Yemiyor mu lan? Ne oluyor lan? Ne oldu? Oo. Karşıda sıkıntı. Alfa Mac var. Karşıda çocuklar Alfa Mac var. Kırmızı yanıyor. Alfa. Hadi oğlum ye şunu ya. Ye şunu ya. Hadi. Hadi hadi be. Hadi kızım be. Megalodon. De niye yemiyor? Ya şu an onu anlamıyorum.
Ben attım da ona halbuki. Yemek de attım içine. on dört tane attım mı ya? Attım, yemek de verdim ben halbuki. Pişmiş mi versem ya? Allah Allah. Dur pişmiş vereyim olmadı ya. Pişmiş vereyim olmadı. Yapacak bir şey yok çocuklar yani. altı tane pişmiş etim vardı. Yani bilmiyorum niye yemiyor. Yemesi de lazım. Allah Allah. Çocuklar neden yemiyor ya? Bir chat'e yazın, yorumlara yazın. Bunun için de güzel abone beklerim yani. Beni mutlu edin yani. Megalodon'un üstüne binelim mi? Bir seyahat edelim değil mi? Evcilleştikten sonra. Ha? Yaparız seyahat. Siz isteyin yeter ki canlarım benim. Böyle bir van turizm yapar mıyız? Yaparız yaparız. Ama yerse tabii. Hadi gözüm be. Hadi gülüm be. Bir dakika. Artı kaç verir ki? kırk yedi olacak herhalde. kırk yedi seviye olacak. Normal Ark Evolved'de evcilleştirdim ben bunu. Hani onda pek bir sıkıntı yoktu. Ama yerse yemiyor işte. Narkotik de yok ki. Narkotiğimiz yok arkadaşlar. Çocuklar. Şimdi arkadaşlar. Evet, M K'yi bekliyoruz hala. Güneş oldu. Bekliyoruz. Şu an. Hadi bakalım. Hadi evcilleşirse daha van turizm yapacağız ya. Megalodon daha evcilleştireceğiz. Canlıyı Megalodon da evcilleştireceğiz. Bir şöyle bir turizm yapalım. Evcilleştirdikten sonra şöyle bir dönelim. Allah kahretmesin. Ah gördü. Ah gördü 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 gördü. Nerede o? Ben biliyordum abi böyle bir şey olacağını ya. Orada.
Abi hadi ye sen de gözünü sevdiğim Meg ya ye. Of. Yes be. Yes be. Meg adam Meg benim, Meg'im benim. Hadi çocuklar şimdi Meg'i evcilleştirdik. Ay, dolaşalım mı? Ay abi. Meg'e bakar mısınız? Uuu. Of of of. Vatoz muydu o? Hayır hayır, alfa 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 alfa. Yürü oğlum. Haydi aslanım benim. Bastır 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 bastır. Ya ben dedim alfa var dedim orada ya. Şuradan sakince şuradan gitmem lazım. Haydi baba. Şuradan sakince şuraya vardık mı zaten çocuklar? Ee, rahatız yani. Evet şuradan. Evet. Kankam seni ben alacağım. Çok güzel. Şu Megalodon'u hemen alalım. Çok güzel çocuklar. Şunu alalım. İçindeki etleri de alalım. Çok güzel. Megalodon'umuzu da aldık. Evet arkadaşlar. Megalodon'umuzu aldık. Megalodon'umuzu dolaştık. Güzel oldu. Az çok dolaştık. Video bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde iki tane Megalodon evcilleştireceğim. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum.